Evet, şimdi e, burada görüldüğü gibi e, biz depremde evi yıkılan e, Elbistan'da bir tane belirlediğimiz vatandaşımıza yaşaması için yaşam konteyneri yapmaya karar verdik. E, bunu arkadaşlarımızla beraber işte burada Alap'taki, çevredeki dostlarımızla, halkımızla beraber işte milletin yardımıyla beraber e, malzeme yardımında bulundular. E, buradaki arkadaş ve ustalarla beraber e, böyle bir işe başladık. E, bitirme safhasına geldik. İşte şu gördüğünüz e, oturma odası ve salon olacak. Burada gördüğünüzde içinde e, mutfağı, banyosu, ardiyesi gibi yani eşyaları koyabileceği bir yer yaptık. E, bunların iki tanesi oraya gidince birleştirilecek. E, oradaki Kahramanmaraş Elbistan'daki bir vatandaşımız orada yaşamına devam edecek. Kendisi hayvancılıkla uğraşıyor, e, çiftçilikle uğraşıyor. Yani e, memleketini terk etmeyecek. Orada e, hayatını devam ettirecek. Bizim işte elimizden gelen bu. E, daha da elimizden gelen olduğu müddetçe halkımızla, milletimizle beraber e, depremde zarar gören insanlara e, yardımcı olmaya çalışacağız. Bu bizim görevimiz yani. Biz görevimizi yapıyoruz.
İlgili bir bilgi verebilir misiniz?
E, nakliyesini <clears throat> Dinarsu İplik Fabrikası karşılayacak. E, oranın Dinarsu'nun müdürü Bahadır Bey'le görüştük. Sağ olsun e, kendisi bize kırmadı. E, nakliyesini üstlendi. E, kendisine de burada huzurunuzda teşekkür ederim. Allah razı olsun yani. O da e, büyük bir külfetti bizim için. E, bu konuda da bize yardımcı olacak. Perşembe günü inşallah buradan tırımıza yükleyip hareket edeceğiz.
E, şu iki parça yaptık. Yüklemekte zorluk çekeriz diye iki parça yaptık. E, buradaki gördüğünüz e, oturma odası ve yatak odası burada olacak. E, burada gördüğümüz, gördüğümüz de işte e, üçe üç bu, e, beşe üç o. E, burada mutfak, banyo ve ardiyesi olacak içeride, yani o malzemeni koyacak bir ardiyesi olacak. E, tuvaletin de küçük bir tuvalet ayrı bir şekilde yaptık. O da ayrı bir şekilde olacak. Tuvalet evin dışında olacak.